Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere herkesin aslında bir tık kafasını karıştıran bir soru olan acaba M S Ü sıralamam bana T Y T, A Y T sıralamamda bir yol gösterici mi? Acaba M S Ü'de kaç yaparsam gerçek Y K S sıralamam da o mu olacak? M S Ü benim için ne kadar önemli, ne kadar yol gösterici, M S Ü'ye ne açıdan bakmalıyım gibi soruların yanıtını veriyor olacağım. Tam altı maddede M S Ü ile ilgili size vereceğim bazı öneriler olacak ve videonun içinde tabii ki benim geçen seneki M S Ü sıralamam neydi, M S Ü'de kaç net yapmıştım ve de gerçek T Y T netim ve T Y T sıralamam neydi, bunları konuşuyor olacağız. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu arada şu detayı vermeyi unuttum. Yani ben kendim de hani Y K S'ye hazırlanıyordum ve M S Ü'ye sadece kendimi görmek için girmiştim. Bu videodaki öneriler de asıl olarak Y K S'ye çalışan kişilere verilecek öneriler olacak. Hani onu da bir dipnot geçmiş olayım unutmadan. Arkadaşlar ilk olarak şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Şunu unutmamalıyız ki bizim asıl hedefimiz Y K S. Şunları çok görüyorum. İşte son hafta M S Ü'ye abanayım, M S Ü kasayım. Yani işte M S Ü'nün sosyali zor oluyormuş, sosyal çalışayım. A Y T'yi bu haftalık erteleyeyim. Bence kendi rutininizi M S Ü için bozmamalısınız. Çünkü sizin asıl hedefiniz Y K S. Nasıl ki okulda, dershanelerde veya farklı kurumlarda T Y T denemelere giriyorsanız bence M S Ü'ye de o gözle bakmalısınız. Yani çünkü o sizin için gerçekten bir deneme. Hani bana sorarsanız ben ne böyle M S Ü için çıkmış soruları çözdüm, ne eski geçen yılların hani M S Ü'lerini çözmüştüm, ne böyle M S Ü kampı, T Y T kampı gibi bir şey yapmıştım. Yani M S Ü'ye gireceğim hafta bile normal rutin A Y T çalışmalarıma devam ediyordum. Çünkü biliyordum ki benim asıl hedefim Y K S ve dediğim gibi M S Ü'ye sadece kendimi görmek için ve bir tecrübe edinmek için giriyordum. Diyeyim, bu açıklamayı da yapmış olayım ve birinci maddeyle başlayalım. Birinci madde aslında az önce de söylediğim gibi arkadaşlar M S Ü'ye kendinizi görmek için giriyorsunuz. Kendinizi hani böyle bir denetlemek için giriyorsunuz. Şimdi çok uzun aylardır emek veriyorsunuz. Çok yoğun bir çalışma yapıyorsunuz ve şu anda aslında M S Ü sizin için bir denetleme noktası. Siz bu sınava gireceksiniz, orada bir tecrübe edineceksiniz, bir şeyleri göreceksiniz ve şunu diyeceksiniz. Tamam, ben doğru gidiyormuşum veya hayır ben doğru gitmiyormuşum ve benim çalışmalarımda değiştirmem gereken birkaç şey var. Yani onun için dediğim gibi çok da gözünüzde büyütmeyin M S Ü'yü. İkinci madde arkadaşlar, M S Ü bir yol gösterici olabilir ama asla bir belirleyici değil. Bu ne demek? M S Ü'de eminim aranızda çok iyi sıralamalar yapanlar da olacak. Beklediğinden çok düşük sıralamalar yapan da olacak. Ama bu demek değil ki arkadaşlar bu sizin gerçek Y K S sonucunuz olacak. Yani daha üç aylık bir süre var önümüzde M S Ü'ye girdikten sonra. Ve siz aslında M S Ü'de ki sonucunuza göre kendinizi ya iyiye taşıyabilirsiniz ya da kötüye taşıyabilirsiniz. Ve buna karar verecek olan kişi de bu noktada siz oluyorsunuz. Onun için arkadaşlar sıralamanıza bakın. Tamam, hani E, hedefime doğru gidiyorum, hedefimden biraz uzağım, demek ki çalışmalarımı arttırmalıyım gibi hani kendinize dersler çıkarın ama lütfen M S Ö'yü bir belirleyici olarak almayın. Yani Y K S sonucunuz eşit değildir M S Ö sonucunuz. Şimdi size kendi M S Ö netlerimi ve gerçek T Y T'de yaptığım netlerimi karşılaştırarak göstermek istiyorum. Sonuç belgelerimi direkt videonun sonuna koyacağım. Hani incelemek isterseniz videonun sonunda inceleyebilirsiniz. Şimdi böyle biraz daha ders ders netlerimi karşılaştırıp genel bakalım sıralamada M S Ö'de kaç yapmışım ve T Y T'de kaç yapmışım, onlara bakacağız. M S Ö netlerimi ilk olarak inceleyecek olursak, bu arada şu ayrıntıyı da geçeyim. Hani bizim M S Ö'müz de T Y T'miz de yüz otuz beş dakikaydı. M S Ö'de Türkçe'de otuz sekize iki yapmışım. Sosyalde on altıya üç yapmışım. Yani M S Ö'nün sosyali biraz daha bilgi ağırlıklı oluyor. Matematik otuz dokuza bir ve feni yirmiye sıfır. Yani M S Ö'de toplam altı yanlış bir boşum varmış. Net olarak da yüz on bir buçuk net. Şimdi şöyle söylüyor olabilirsiniz, yok artık yani yüz on bir buçuk net ne? Hani ben hayatımda görmedim bu neti. Arkadaşlar bu arada M S Ö'ye kadar ben de hiç yüz on üstüne çıkmamıştım diye hatırlıyorum. yüz yedi, yüz sekiz belki bazı sınavlarda görmüştüm ama ilk defa yüz on üstüne M S Ö'de çıkmıştım ve ben de çok şaşırmıştım arkadaşlar. Bunu iki şeye bağlıyorum. Birincisi sınava aşırı rahat girmiştim çünkü kendime şunu söylüyordum. Yani ben asker olmak istiyor muyum? Hayır. E, Milli Savunma Üniversitesi'ne gitmek istiyor muyum? Hayır. O zaman bu benim için rahatça, normalce girdiğim bir deneme olmalı. Hani ilk olarak buna bağlıyorum. İkinci olarak da arkadaşlar bu Ö S Y M'nin hazırladığı bir sınav ve sorular daha net oluyor. Özellikle Türkçe, matematik bazı kaynaklarda hani böyle bazı yayın evleri denemelerde aşırı zorluyor. Sırf hani eleyici olsun diye saçma sapan sorular getiriyorlar ama Ö S Y M'nin soruları hep daha nettir. Hani onun için de bu kadar yüksek bir net yaptığıma inanıyorum. yüz on bir buçuk net. Peki ben yüz on bir buçuk netle M S Ö'de kaçıncı olmuştum? Şimdi M S Ö'de arkadaşlar sayısal sıralamanız, eşit ağırlık sıralamanız, sözel sıralamanız geliyor. Bir de genel sıralama diye bir şey var. Hani bunlar şuna göre değişiyor. Mesela sayısal sıralamanız hesaplanırken matematik ve fen sorularının ağırlıklı puanı daha fazla. Hani ona göre değişiyor. Ben sayısalda sıralama olarak, yani sayısalda toplam matematik ve fende bir yanlışım vardı. Hani iki yüz doksan üçüncü olmuşum. M S Ö'de sayısal sıralamam iki yüz doksan üçmüş. Genelde ise beş yüz altı. Genelde yanlış bilmiyorsam hepsinin ağırlığı eşit alınıyor. Yani aslında en çok dikkate almamız gereken sıralama bu. M S Ö'de ben Türkiye beş yüz altıncısı olmuşum. yüz on bir buçuk netle. Ve geldim şimdi T Y T'ye. Şimdi T Y T netlerim çok merak ediliyor. Ama lütfen bu neti bir gösterge olarak almayın arkadaşlar. Çünkü bizim T Y T'miz gerçekten çok zordu. Hani mezunlar şu anda izleyenler bilir. Bakalım bir gerçek T Y T netlerime. Türkçe'de yine otuz sekize iki yapmışım. M S Ö ile aynı. Sosyalde on sekize iki yapmışım. Yükseltmişim sosyali. Matematik otuz ikiye üç. Yani otuz beş soru işaretleyebilmişim. beş tane sorum boş kalmış, uğraşamamışım. Hani ama onu yeniden belirtiyorum. Sınavın zorluğu e, burada yanıltıcı bir faktör olabilir sizin için karşılaştırma noktasında. Ve fende on dokuza bir yapmışım. Gerçek T Y T'de toplam sekiz yanlış beş boşum varmış ve yüz beş net yapmışım. Şimdi M S Ü yüz on bir buçuk net, T Y T ise yüz beş net. Ve T Y T'de O B P'siz e, sıralamam beş yüz elli sekiz, O B P'li sıralamam da üç yüz altmış üç. Şimdi M S Ü'de O B P gibi bir durum olmadığı için aslında T Y T'de neye bakmamız gerekiyor? O B P'siz sıralamaya. Yani beş yüz elli sekiz. M S Ü sıralamam beş yüz altı genelde ve T Y T'de de O B P'siz sıralamam beş yüz elli sekiz. Birisi yüz on bir buçuk net, diğeri yüz beş net. Şimdi buradan neye çıkıyoruz? Birincisi, demek ki benim önüme birileri geçmiş, değil mi? Yani bu sıralamada hem yükselenler olmuş hem de düşenler olmuş ve bunu belirleyecek olan kişi sizsiniz. Siz bu süreçten sonra çalışmalarınızı artırırsanız demek ki sıralamanızı yükseltebilirsiniz de düşürebilirsiniz de, bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Ama bence burada yapmamız gereken en önemli çıkarım şu arkadaşlar. Sınav ne kadar zor olursa olsun, ne kadar kolay olursa olsun bu eninde sonunda bir sıralama sınavı. Yani M S Ü çok zor da olabilir, çok kolay da olabilir veya gerçek T Y T de çok zor da olabilir, çok kolay da olabilir. Ama burada çalışan her zaman kazanır arkadaşlar. Çünkü bu bir sıralama sınavı. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Yani benim gibi bir sıralama hedefliyor olabilirsiniz. Belki ilk yüz hedefliyor olabilirsiniz. Daha büyük hedefleriniz vardır. Ama yani sonucunuza çok aldanmayın. Şimdi mesela İrem yüz on bir buçuk net yapmış. Benim de yüz on bir buçuk yapmam lazım. Çünkü onun gibi bir sıralama hedefliyorum. Hani böyle şeylerle hiç kastırmayın kendinizi. Hiç kendinize baskı yapmayın. Peki üçüncü maddeye buradan bağlanacak olursak arkadaşlar, üçüncü madde dediğim gibi sınava rahat girin. Heyecan yapmayın. O sizin her zaman rutinde yaptığınız şey. Yani eğer kanalımı daha önceden takip ediyorsanız otuz kez söyledim. Matematik denemesi çözün, Türkçe denemesi çözün, matematik denemesi çözün. Hani dilimde tüy bitti. Zaten onları çözüyorsanız emin olun M S Ü'de karşınıza farklı bir şey gelmeyecek. Onun için hiç stres yapmadan normal bir şeymiş gibi girin sınavınıza, girin arkadaşlar. Sanırım çok fazla girin dedim, olsun <laughs> artık. Ve gelelim dördüncü maddeye. Dördüncü madde biraz daha sınav anı ile ilgili bir şey. Arkadaşlar sınava hani girmeden önce hangi sırayla çözeceğinizi belirleyin. Yani sınavdan önce nasıl bir strateji izleyeceğinize karar verin ki sınav anında ekstra bir heyecan yaşasanız dahi hani rotanız belli olsun. Yani mesela ben karar vermiştim Türkçe, matematik, e, sosyal, fen şeklinde çözeceğim diye. Kendime belirlemiştim ve M S Ü'de de o şekilde çözmüştüm. Şimdi süreniz arttığı için hani e, süreyi daha iyi kontrol etmek için belki şunu yapabilirsiniz. İşte ben Türkçe'ye kırk dakika vereceğim. Sonra matematiğe bir saat vereceğim. Hani böyle biraz kafanızda plan yaparak eğer sınava girerseniz emin olun o sınav sürecini daha iyi yönetmiş olursunuz. Tabii ki sınav anında inisiyatif almak gerekebiliyor. Bazen beyin almıyor, başka ders atlıyorsunuz.
Ama en azından kendinize önceden böyle bir belirleme yaparak girerseniz sınav anınızda daha rahat olacağınızı düşünüyorum. Gelelim beşinci maddeye. beşinci madde ya benim çok inandığım bir şey. Arkadaşlar kendinizi olumlu telkin edin. Yani bu ne demek? Sürekli olumlu söyleyin arkadaşlar. Sürekli iyiyi düşünün. Ee, mesela ben gerçek Y K S'ye girmeden önce kendi kendime şöyle yapıyordum. Biliyor musunuz benim Y K S'm çok iyi geçti. Ben Y K S'yi fullledim. Yani tabii ki fullemeyeceğimi biliyorum. Ama hani kendime sürekli böyle olumlu olumlu şeyler söylüyordum. Hani e, şu anda mesela M S Ö için çok bir beklentiniz olmayabilir. Kendinize özgüvensiz bir şekilde giriyor olabilirsiniz. Ama kendinize şunu söyleyin. Ya ben iyi yapacağım ya. Ben M S Ö'de şu ana kadar yapmadığım kadar iyi bir net yapacağım. Yani sürekli olumluyu söyleyin arkadaşlar. Ve son olarak altıncı madde, bence en önemli madde tecrübe. Arkadaşlar tecrübe. Yani bu sınava neden giriyorsunuz? Tecrübe edinmek için. Onun için sınav anından sonra eve geldiğinizde bir çıkarım yapın kendinize. Deyin ki ben şunla hani şuralarda hata yaptım. Şu noktalarda iyiydim. Sınav anında şunu yönetemedim. Şu konularda biraz eksiğim varmış. Ve hani çalışmalarımda şunu arttırıp bunu azaltmalıyım. Yani M S Ö'ye neden girdiğinizi unutmayın arkadaşlar. Sonuçta siz e, bu denemeye yani M S Ö'ye kendinizi görmek için ve bir tecrübe edinmek için giriyorsunuz. Hani orada insanlarla birlikte girmek, bir gözetmen olması, hani optiği görmek, optiğe kodlamak, hani bunların hepsi bir tecrübe ve emin olun Y K S'ye girerken sizi çok daha rahatlatan şeyler oluyor. Benim bugünlük size sayacağım altı madde bunlardı arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yorumlarınız ve sorularınız varsa, eklemek istedikleriniz varsa aşağıda yorumlara da yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.